Yaşlıların banyo alışkanlıkları, yetmiş yaş sonrası. Hijyen hakkında bildikleriniz neden yanlış olabilir? Hayatınız boyunca sadakatle uyguladığınız banyo rutininizin size temizlik ve sağlık sağladığı öğretilen rutinin yetmiş yaşına geldiğinizde aslında zararlı olabileceğini hiç düşündünüz mü? Ya bir zamanlar sizi tazelediğini ve canlandırdığını hissettiğiniz o uzun, sıcak duş veya keyifli banyo, şimdi sessizce cildinize zarar veriyor, değerli enerjinizi tüketiyor ve hatta sizi tehlikeli bir kazaya maruz bırakıyorsa, şaşırtıcı bir düşünce değil mi? Onlarca yıldır günlük banyo yapmanın daha iyi hijyen ve sağlık anlamına geldiğini öğrendik. Ancak yaşlandıkça öz bakım kuralları önemli ölçüde değişiyor ve gerçek sizi şaşırtabilir. Bu videoda yaşlıların banyo alışkanlıklarına ışık tutuyoruz ve geleneksel bilgeliğe ters düşen bilgileri açıklıyoruz. Kırılgan yaşlanan deriyi, gizli sağlık endişelerini ve yetmiş yaşından sonra temiz kavramının tamamen yeniden tasarlanmasını inceleyeceğiz. Sonuna kadar benimle kalın çünkü sizin veya sevdiklerinizin kişisel bakıma yaklaşımını değiştirebilecek yedi çarpıcı gerçeği paylaşacağım. Ayrıca, yaşlıların kaygan bir banyoda dolaşmak zorunda kalmadan taze kalmalarına yardımcı olan uzman önerisi bir tekniği açıklayacağım. Daha derine inmeden önce, bu önemli yaşlanma içgörülerini paylaşmaya devam etmeme yardımcı olmak için bu videoyu beğenirseniz memnun olurum. Henüz abone olmadıysanız, lütfen abone olun ve bildirim zilini açın ki yardımcı içeriklerimizi hiç kaçırmayın. Bugünkü mesajda değer bulursanız, lütfen aşağıya bir yazın. Geliştirebileceğimi düşünüyorsanız, sizin için daha iyi içerik oluşturabilmem için sıfır yazın. Şimdi başlayalım. bir. Günlük banyo yaşlı cildine zarar verebilir. Yaşlanma yolculuğu vücudumuzda derin değişiklikler getirir ve bu hiçbir yerde cildimizde olduğundan daha görünür değildir. yetmişli yaşlara girdiğimizde cildimiz ona nasıl bakacağımızı temelden değiştiren dikkat çekici bir dönüşüm geçirir. İlerleyen yaşla birlikte cildimiz gözle görülür şekilde incelir. En dıştaki koruyucu tabaka yoğunluğunu kaybederken, alttaki dermis kollajen ve elastin üretiminin önemli ölçüde azalmasıyla zayıflar. Gençlikte bol miktarda bulunan bu proteinler, cilde geri tepme özelliği ve yırtılmaya karşı direnç sağlardı. Azalmaları, yaşlı cildi her zamankinden daha savunmasız bırakır. Belki de en önemlisi, bir zamanlar cildimizi esnek ve nemli tutmak için cömertçe doğal yağlar üreten sebum bezleri, daha sonraki yıllarda üretimlerini önemli ölçüde azaltırlar. Sonuç, sadece önceki on yıllara göre daha kuru olmakla kalmayıp, temelde daha kırılgan ve banyo yapmak da dahil olmak üzere günlük aktivitelerden zarar görebilen bir cilt yapısıdır. Yaşlılar için günlük sıcak duş veya banyo yapma gibi görünüşte zararsız ritüel, Bu doğal kırılganlığı gerçek bir sağlık endişesine dönüştürebilir. yetmiş yaşın üzerindeki bir kişi her banyo yaptığında, özellikle sıcak su veya sert temizleyicilerle, cildinin hala ürettiği az miktardaki koruyucu yağı sıyırır ve onu açıkta ve savunmasız bırakır. Bunun hemen sonucu genellikle yoğun kuruluktur. Cildin gergin, rahatsız hissetmesine neden olur ve iğne batması ya da tahriş hissedebilir. Bu durum genellikle bozulmuş cilt bariyerinin cildin yüzeyinde inflamatuar tepkileri tetiklemesiyle kalıcı kaşıntıya dönüşür. Daha ciddi durumlarda yaşlılar Yunanca kuru durum anlamına gelen kseroz geliştirir. Kseroz, eskiden pürüzsüz olan cildi, bazen en ufak hareketle bile acı veren çatlaklar veya yarıklar geliştirebilen kaba, pullu bir manzaraya dönüştürür. Ciltteki bu küçük kırılmalar önemsiz değildir. Kanayabilir, enfeksiyonu davet edebilir veya mevcut durumları kötüleştirebilir. Araştırmalar, özellikle sıcak suyu, cildin kritik koruyucu bariyerini oluşturan lipidleri, yağlı bileşikler, verimli bir şekilde çözdüğü için özellikle zararlı olarak tanımlar. Alkali sabunlar, tipik olarak sağlıklı ciltte dört buçuk ile beş buçuk arasında seyreden cildin doğal pH dengesini daha da bozar. yetmişli yaşlarında ve sonrasındaki insanlar için bu sadece konfor veya görünüşle ilgili değildir, meşru bir sağlık riskini temsil eder. Bozulmuş cilt bakterilere, mantarlara ve alerjenlere karşı savunma yapmakta zorlanır. Bu da enfeksiyonlara yol açabilir veya bası yaraları gibi kronik durumları ağırlaştırabilir. iki. Daha az banyo yapmak enfeksiyon riskini azaltabilir. Hijyen takıntılı dünyamızda, temizliğin genellikle sık yıkanmayla eşit tutulduğu bir ortamda, uzun süredir inandığınız düşünceleri sorgulayabilecek bir açıklama. yetmiş yaşın üzerindeki yaşlılar için daha az sıklıkta banyo yapmak aslında enfeksiyonlara karşı savunmalarını güçlendirebilir. Bu bir spekülasyon değil, bu, saygın tıp dergilerinde yayınlanan kanıtlarla bilimsel araştırmalara dayalı bir sonuçtur. Yaşlı yetişkinleri uzun süreler boyunca takip eden araştırmacılar, dikkate değer bir model belgelemişlerdir. Banyo yapma sıklıklarını azaltanlar, küçük görünen ancak büyük sağlık sonuçları taşıyan, ciltteki o küçük ama potansiyel olarak tehlikeli kırılmaları olan cilt yırtılmalarını önemli ölçüde daha az yaşamışlardır. Küçük sıyrıklardan hızla iyileşen genç yetişkinlerin dirençli cildinin aksine, yaşlanan cilt çok farklı davranır. yetmişli veya seksenli yaşlardaki birinin cildi kağıt inceliğinde olmuştur ve iyileşmesi çok daha yavaştır. Bu hassas dokudaki yırtılmalar, çeşitli yaşa bağlı faktörler nedeniyle buzul hızında iyileşir, azalmış kan dolaşımı, doğal olarak zayıflamış bağışıklık tepkisi ve hücre yenilenmesinin önemli ölçüde azalması.
Bu görünüşte önemsiz yırtılmalar, zararlı bakterilerin vücuda girebileceği açıklıklar yaratır. Yaygın patojenler bu küçük geçitlerden sızabilir, potansiyel olarak selülit, apse veya hatta sistemik kan dolaşımı enfeksiyonları gibi ciddi durumlara neden olabilir. Banyo alışkanlıkları ile cilt yırtılmaları arasındaki bağlantı, su ve temizleme ürünlerinin yaşlanan ciltle nasıl etkileşime girdiğini incelediğimizde netleşir. Sık yıkama, özellikle sıcak suyla, cilt hücrelerini bir arada tutan ve temel nemi koruyan mikroskobik yağ ve yağ kalkanı olan lipid bariyeri sürekli olarak aşındırır. Buna karşılık, daha ılımlı bir banyo programını, belki gün aşırı veya haftada sadece iki ila üç kez benimseyen yaşlılar, ciltlerine temizleme seansları arasında doğal yağları tutmak ve koruyucu bariyerlerini yeniden oluşturmak için hayati bir iyileşme süresi sağlar. Tüm vücudu banyo yapmadan günlük hijyeni sürdürmek için, koltuk altları, kasık bölgesi ve yüz gibi alanları, nazik nemli bir bezle bölgesel temizlik etkili bir şekilde temizliği sağlayabilir, tüm vücudu gereksiz yıkamaya maruz bırakmadan. Hala izliyor ve bu bilgileri değerli buluyorsanız, lütfen benimle olduğunuzu bilmem için aşağıya iki yazın. Ve henüz abone olmadıysanız, abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı tavsiye ederim. Böylece yararlı içeriklerimizi hiç kaçırmazsınız. Desteğiniz bu tür bilgilendirici videoları oluşturmaya devam etmemizi sağlıyor. Şimdi devam edelim. üç. Düşmeler kirden daha büyük bir tehdittir. Yaşlılar için banyo odası sadece kişisel bakım için bir yer değildir. Potansiyel olarak evin en tehlikeli odasıdır ve günlük banyo yapmak bu tehlikeli ortama maruz kalmayı önemli ölçüde artırır. Düşmeler, yetmiş yaş üstü yetişkinler için ciddi yaralanma ve ölümün önde gelen nedenleri arasındadır. İstatistikler bu gerçeğin çarpıcı bir resmini çizer. Ulusal sağlık verilerine göre, yetmiş yaşın üzerindeki yetişkinlerin üçte birinden fazlası her yıl düşme yaşar. Bu da milyonlarca acil servis ziyareti, sayısız kırık ve önlenebilir ölümlerin önemli bir sayısına neden olur. Banyo ortamının kendisi bu tehlikeleri üstel olarak artırır. Pürüzsüz, parlak fayanslar duş spreyi veya sabun kalıntılarıyla ıslandığında tehlikeli bir şekilde kayganlaşır. Küvetin pürüzsüz emaye yüzeyi dengesiz ayaklar için neredeyse hiç tutunma noktası sunmaz. Sıcak suyun buharı gözlükleri buğulandırabilir veya görüşü engelleyebilir. Günlük banyo rutinleri hemen belli olmayan şekillerde bu tehlikeyi çoğaltır. Her duş veya banyo çoklu yüksek riskli hareketler gerektirir. Küvet kenarlarından adım atmak, duş kabinine girmek için tek ayak üzerinde denge kurmak, uzaktaki sabun veya şampuan şişelerine uzanmak, ıslak yüzeylerde ayakta dururken dönmek ve sırılsıklam ıslanmışken dışarı manevra yapmak.
Bu bağlamda bir düşme sadece geçici bir engel değildir. Hayatı değiştirebilir. yetmiş yaşın üzerindeki birinde kalça kırığı genellikle komplikasyonlar ve azalan bağımsızlık zincirine başlar. Banyo düşmelerinden kaynaklanan kafa yaralanmaları, uzun süreli bilişsel etkilere sahip travmatik beyin hasarına neden olabilir. Şimdi alternatifi düşünün, banyo yapma sıklığını belki haftada iki kereye düşürmek, diğer günlerde oturarak sünger banyoları veya temel alanlar için lavaboda hedefli yıkama ile desteklemek. Bu basit ayarlama, yüksek riskli banyo ortamlarına maruz kalmayı yüzde elli veya daha fazla oranda önemli ölçüde azaltır. Denklem netleşir, günlük banyo yoluyla mükemmel temizliği sürdürmek, ciddi yaralanma riskinde önemli artışı kesinlikle haklı çıkaramaz. Buradaki ödünleşim inkar edilemez. Bazı küçük vücut kokusu veya hafif temizlik eksikliği neredeyse hiçbir sağlık tehdidi oluşturmazken, kırılmış uyluk kemiği veya sarsıntı, yaşlı bir kişinin hayatında potansiyel olarak felaket bir olayı temsil eder. dört. Vücudunuz doğal temizleme mekanizmalarına sahiptir. Bu cesur bir iddia gibi görünebilir, ancak vücudunuz harici yıkama gerektirmeden sürekli çalışan sofistike bir kendi kendini temizleme sistemiyle donatılmıştır. Bu alternatif, tıp değildir. Milyonlarca yıllık insan evriminde rafine edilmiş, yerleşik biyolojidir. Cilt sadece pasif bir örtü değildir. Faydalı mikroorganizmalar, doğal yağlar ve günlük sabun ve su müdahaleleri olmadan, temizlik ve sağlığı koruyan ince ayarlı mekanizmalarla dolu dinamik bir ekosistemdir. Bu kendi kendini temizleme sisteminin kalbinde cilt mikrobiyomu bulunur. Cildin yüzeyinde kolonileşen bakteriler, mantarlar ve hatta mikroskobik akarları içeren karmaşık bir mikroorganizma topluluğu. Ortadan kaldırılması gereken zararlı mikroplar olmaktan uzak, bu mikropların çoğu insan sağlığına fayda sağlayan simbiyotik ortaklardır. Bu faydalı mikroplar, ölü cilt hücrelerini, fazla yağları ve ter bileşenlerini tüketir, bunları zararsız yan ürünlere dönüştürürken, aynı zamanda hastalığa neden olan organizmaların yerini alır. Bu faydalı bakteriler, aynı zamanda antimikrobiyal bileşikler, esasen doğal antibiyotikler, üretir ki, bunlar özellikle cilt enfeksiyonlarının yaygın nedeni olan zararlı patojenleri hedefler. Bu mikrobiyal savunma sistemi sürekli çalışır, bilinçli çaba veya müdahale gerektirmez. Bu arada, sebum, yağ bezleri tarafından üretilen yağlı salgı, cildin yüzeyinde koruyucu bir film oluşturur, nemi hapseder, çevresel kirleticileri iter ve birçok zararlı mikroorganizma için uygunsuz bir ortam yaratır. Sık banyo yapmak bu zarif sistemi birçok şekilde bozar. Sıcak su koruyucu sebumu çözer, cildi nem kaybına ve tahriş edicilere karşı savunmasız bırakır. Alkali pH seviyelerine sahip sert temizleyiciler, faydalı bakterileri yok ederken, daha dayanıklı, potansiyel olarak zararlı türlerin kontrolsüz gelişmesine izin verir.
Araştırmalar, aşırı yıkamanın cilt kuruluğu, egzama alevlenmeleri ve hatta alerjik reaksiyonlar gibi daha yüksek oranlarla ilişkili olduğunu göstermektedir. Tümü bozulmuş bir cilt ekosisteminin işaretleridir. Buna karşılık, banyo yapmayı haftada sadece birkaç kereye indirmek, cildin doğal dengesini yeniden kurmasına izin verir. Vücut kokusu ile ilgili yaygın endişeler, vücudun çoğunluğunu doğal süreçlerini kesintiye uğratmadan sürdürmesine izin verirken, koltuk altları ve kasık gibi yüksek terli alanların hedefli temizliği ile etkili bir şekilde yönetilebilir. Bu içgörüleri yararlı buluyorsanız, benimle hala birlikte olduğunuzu bilmem için lütfen aşağıya üç yazın. Henüz abone olmadıysanız, değerli içeriğimizi hiç kaçırmamanız için abone olmanızı ve bildirimleri etkinleştirmenizi tavsiye ederim. Katılımınız, yaşlıların yaşam kalitesini iyileştirebilecek bilgiler sağlamaya devam etmemizi sağlıyor. Şimdi devam edelim. beş. Uzmanlar haftada bir veya iki kez banyo yapmayı öneriyor. Kişisel hijyen hakkında öğrendikleriniz her şeyi sorgulayan bir paradigma değişikliğine hazır olun. Geriatrik tıp ve dermatoloji alanındaki önde gelen uzmanlar artık yetmiş yaş üstü yetişkinlerin haftada sadece bir veya iki kez banyo yapmasını öneriyorlar. Bu temizliği terk etmek için bir öneri değildir. Bu, yaşlanan cilt ve vücutların benzersiz ihtiyaçlarına özel olarak tasarlanmış kasıtlı, kanıta dayalı bir tavsiyedir. Bu öneri, geriatristler, dermatologlar ve yaşlanma ile kişisel hijyen arasındaki kesişimi kapsamlı olarak inceleyen araştırmacılar da dahil olmak üzere, yetkili bir tıbbi sesler konsorsiyumundan ortaya çıkmaktadır. Amerikan Dermatoloji Akademisi gibi kuruluşlardan gelen kılavuzlar, günlük banyonun evrensel bir gereklilik olmadığını, özellikle yaşlı yetişkinler için tutarlı bir şekilde vurgulamaktadır. Tıp uzmanları, banyo sıklığının keyfi kurallardan ziyade bireysel faktörlere göre belirlenmesi gerektiğini vurgular. Aktivite düzeyi, sağlık durumu, kişisel konfor tercihleri ve belirli tıbbi durumların tümü ideal banyo sıklığını etkiler. İklim kontrollü ortamlarda çoğu gününü geçiren hareketsiz bir yaşlı, doğal olarak daha genç veya daha aktif birine göre daha az ter ve vücut yağı üretir. Bu daha bireyselleştirilmiş yaklaşım, banyo hakkındaki geleneksel bilgeliği sorgular, daha yakından incelendiğinde, biyolojik gereklilikten ziyade, daha çok yirminci yüzyıl pazarlama kampanyalarında köklenmiş görünen bilgelik. Günlük banyo yapma beklentisi nispeten yenidir, temel olarak tıbbi gereklilikten ziyade, tazelik sosyal bir zorunluluk olarak tanıtan sabun reklamları aracılığıyla ortaya çıkmıştır.
Azaltılmış banyo sıklığını destekleyen bilimsel kanıtlar artmaya devam ediyor. Çalışmalar, aşırı banyo yapmanın zayıf yetişkinlerde daha yüksek oranda cilt bozulması, iltihaplanma ve hatta basınç yaralanmaları ile ilişkili olduğunu göstermektedir. Tersine, daha az sık yıkama, cildin doğal savunmalarını ve nem dengesini korumaya yardımcı olur. Pratik düşünceler bu rehberliği daha da güçlendirir. Haftada bir veya iki kez banyo yapmak, yüz, koltuk altları ve kasık gibi alanlar için bir yıkama bezi ile hedefli temizleme ile desteklenmesi, tam banyonun fiziksel yükü olmadan hijyeni etkili bir şekilde sürdürür. altı. Günlük banyo yaşlıları. Yorabilir banyo yapmak, çoğu insan için basit, rutin bir aktivite gibi görünebilir. Ancak yetmiş yaş üstü birçok yetişkin için enerji rezervlerinden ağır bir bedel alan fiziksel olarak zorlu bir sınav temsil eder. Araştırmalar, genellikle göz ardı edilen bu gerçeği vurgulamış, görünüşte basit yıkanma eyleminin yaşlı yetişkinlerde hayati enerjiyi nasıl tüketebileceğini, yaşlanan vücutları nasıl zorladığını ve zayıflatıcı belirtileri nasıl tetikleyebileceğini detaylandırmıştır. Bir zamanlar gençlikte zahmetsiz görünen aktiviteler, duşa girmek, akan su altında durmak veya küvete girip çıkmak, kaslar zayıfladıkça, eklemler sertleştikçe ve genel dayanıklılık ilerleyen yaşla birlikte azaldıkça gerçek fiziksel zorluklara dönüşür. Birçok yaşlı için sıcak su altında on ila on beş dakika boyunca sadece dik durmak, kardiyovasküler sistemi önemli ölçüde yorar. Kalp rahatsızlıkları, hipertansiyon veya bozulmuş dolaşımı olanlar için duş veya banyodan gelen ısı, vücuttaki kan damarlarını genişletir, potansiyel olarak baş dönmesi veya sersemlik hissi bırakan kan basıncı dalgalanmalarına neden olur. Solunum zorlukları başka bir zorluk katmanı sunar. Kronik akciğer rahatsızlıkları olan yaşlılar, dinlendirici olması gereken bir aktivite sırasında nefes darlığı yaşayarak banyonun nemli, buharlı atmosferinde rahatça nefes almakta zorlanabilirler. Ulusal sağlık anketlerine göre yetmiş yaş üstü insanların yaklaşık yüzde altmışını etkileyen artrit olan milyonlarca yaşlı yetişkin için banyo ile ilişkili her hareket ağrıyı tetikleyebilir. Ayakları yıkamak için eğilmek, şampuan için başın üstüne uzanmak, sırtı temizlemek için bükülmek veya sadece kaygan sabunu tutmak, rahatsızlık egzersizlerine dönüşür. Banyo sonrası kendi zorlukları getirir. Tamamen kurulanma çabası, zor alanlardaki nemli noktaları kurutmak ve banyonun kendisinden sonra kalan enerjiyi tüketen temiz kıyafetlere geçmek. Bu banyo sonrası bitkinlik saatlerce sürebilir, diğer günlük aktiviteleri önemli ölçüde etkileyebilir. Bunu değiştirilmiş bir yaklaşımla karşılaştırın. Haftada bir veya iki kez banyo yapmak, belki fiziksel zorlanmayı en aza indirmek için duş sandalyesi veya elde tutulan duş başlığı kullanmak, Diğer günlerde hedefli lavabo yıkamasıyla desteklemek. Bu, torunlarla oynamak, hobileri sürdürmek veya sosyal bağlantıları korumak gibi sevinç ve anlam getiren aktiviteler için değerli enerjiyi korur. Bu içgörüleri değerli buluyorsanız, benimle hala birlikte olduğunuzu bilmem için lütfen aşağıya dört yazın. Henüz abone olmadıysanız, bilgilendirici videolarımızdan hiçbirini kaçırmamanız için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı teşvik ederim. Desteğiniz, yaşlıların yaşam kalitesini iyileştiren içerikler oluşturmaya devam etmemize yardımcı oluyor. Şimdi devam edelim. yedi. Hijyen banyo yapmanın ötesine uzanır işte. Belki de en özgürleştirici açıklama, kapsamlı hijyen suya dalmayı gerektirmez ve yaşlılar için bu güçlendirici bir haberdir. Temizliğin günlük tam vücut duşu veya banyo gerektirdiği fikri biyolojik bir gereklilikten ziyade kültürel bir varsayımı temsil eder. Modern alternatifler, yaşlıların sık banyo yapmayla ilişkili riskler olmadan tazelik, sağlık ve onuru koruyabileceklerini kesin olarak göstermektedir. Mevcut pratik alternatifleri düşünün, her biri yaşlı hijyeni için özel faydalar sunar. Ön nemlendirilmiş temizleme mendilleri, terin ve bakterilerin doğal olarak biriktiği kilit alanlarda, koltuk altlarında, kasık bölgesinde ve yüzde, nazik, uygun bir temizleme yöntemi sağlar. Bu ürünler, hassas yaşlanan cilt için yeterince naziktir, durulama gerektirmez ve kaygan ortamlarda tehlikeli durma veya denge kurma ihtiyacını ortadan kaldırır. El yıkama, hastalık önlemenin temel taşı olmaya devam eder, kirin ve patojenlerin en yaygın toplandığı yerde, gün boyunca sayısız yüzeye dokunan parmaklar ve avuçlarda ele alır. Ağız hijyeni, banyo hakkındaki tartışmalarda genellikle göz ardı edilse de, genel temizlik ve sağlıkta önemli bir rol oynar. Düzenli diş fırçalama, diş ipi kullanma ve ağız gargarası, hem kokuya hem de ciddi sağlık endişelerine neden olan bakterileri ortadan kaldırır. Nefes alabilen, doğal liflerden yapılmış ve düzenli değiştirilen temiz giysiler, nemi ve kokuları etkili bir şekilde çeker. Temiz bir kıyafet genellikle sosyal kabul edilebilirlik ve kişisel konfora yakın bir duştan daha fazla katkıda bulunur. Düşünceli bir şekilde birleştirildiğinde, bu alternatifler yaşlanan vücuların sınırlamalarına ve ihtiyaçlarına saygı gösterirken, sonuçlar sunan kapsamlı bir hijyen sistemi oluşturur. Bu yaklaşım sadece uygun değildir. Geleneksel banyo yapmaya fiziksel veya çevresel engelleri olan yaşlılar için dönüştürücü bir çözümü temsil eder. Geriatrik bakım alanındaki araştırmalar, bu tür banyo alternatiflerini kullanan yaşlıların, geleneksel günlük banyo rutinlerini takip edenlere kıyasla eşit derecede temiz ve sosyal olarak kabul edilebilir hissettiklerini, ancak önemli ölçüde daha az cilt komplikasyonu veya yorgunluk sorunu yaşadıklarını tutarlı bir şekilde göstermektedir. Sonuç, Kişisel dengenizi bulmak yetmiş yaş üstü yetişkinler için uzun süredir sağlık ve sosyal kabul edilebilirlik için gerekli sayılan günlük banyo ritüeli, aslında refahlarını artırmak yerine baltalamaları mümkündür. Artan kanıtlar, yaşlılık yıllarımız için banyo alışkanlıklarının ciddi şekilde yeniden gözden geçirilmesini zorunlu kılar ve bu, sağlık ve yaşam kalitesinin her yönüne dokunan sonuçlar doğurur. Azaltılmış banyo sıklığı için durum, çoklu birbiriyle bağlantılı gerçekler aracılığıyla inşa edilir. Yaşlanan cilt sık yıkama altında acı çeker, kuru, kaşıntılı ve çatlamaya veya enfeksiyona karşı savunmasız hale gelir. Güvenlik endişeleri büyük ölçüde belirgindir. Kaygan banyo ortamları, günlük yıkamanın sağladığı marjinal hijyen faydalarından çok daha tehdit edici düşme tehlikeleri sunar. Enerji korunması, banyonun başka anlamlı aktivitelere daha iyi hizmet edebilecek fiziksel kaynakları talep etmesiyle önemli bir düşünce olarak ortaya çıkar. Bu arada, vücudun doğal temizlenme mekanizmaları, aşırı yıkama ile bozulmadığında en etkili şekilde çalışır. Bu biyolojik gerçekler yeni bir anlayışa yönelir. Bireysel ihtiyaçlara bağlı olarak, belki haftada bir veya iki kez banyolar arasında temel alanların hedefli temizlenmesiyle desteklenen daha az sık banyo yapmak, çoğu yaşlı için daha sağlıklı bir yaklaşım sunar. Bu sizin veya hayatınızdaki yaşlılar için ne anlama geliyor? Aktivite seviyesi, çevre, sağlık durumları ve bireysel tercihler gibi faktörleri dikkate alarak, banyo alışkanlıklarının kişisel olarak yeniden değerlendirilmesini önerir. Anahtar kişiselleştirmedir, hijyen uygulamalarının en iyi çıkarlarımıza artık hizmet etmeyebilecek, katı kültürel beklentilere bağlı kalmak yerine değişen vücutlarımıza uyarlanması gerektiğini kabul etmek. Birçokları için bu, temizlik ve kültürel mesajlar hakkında derinden yerleşmiş alışkanlıkları ve kültürel mesajları sorgulayan, düşüncede derin bir değişimi temsil eder. Ödül ise önemlidir. Daha sağlıklı cilt, azaltılmış düşme riski, korunan enerji ve daha rahat bir günlük deneyim, uygun yaşlı hijyenine giden yolculuk temizliği terk etmekle ilgili değildir. Pazarlamanın veya kültürel alışkanlıkların bize beklemek için öğrettiği şeyler yerine, vücutlarımızın daha sonraki on yıllarda gerçekten neye ihtiyacı olduğuna dayalı olarak zekice yeniden tanımlamakla ilgilidir. Bugün öğrendikleriniz üzerine düşünmenizi davet ediyorum. Yaşlıların banyo alışkanlıkları hakkındaki bakış açınızı değiştirdi mi? Bu video yararlı olduysa, lütfen bir dakikanızı ayırarak beğenin, paylaşın ve yaşlanma hakkındaki geleneksel bilgeliği sorgulayan daha fazla içgörü için kanalımıza abone olun. Yorumlarınız paha biçilmezdir. Gelecekteki içeriği şekillendirmeye yardımcı olurlar ve daha iyi, daha akıllı yaşlı bakımına bağlı insanlar topluluğumuzu birbirine bağlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.